Sports have been fascinating.
Aha Mami Bil.
Aa, ne diyor?
Bili mi? Bili mi?
Gelmiş geçmiş en çok kazanan sporcular.
Sporcu. Evet.
Ronaldo diyorum.
Entertaining.
Yalan söylüyorsun. Tiger Woods.
And uniting
Kesin golfçüdür en çok kazanan.
the masses since all the way back in ancient times.
Floyd Mayweather
And today more than ever, they've become one of the most lucrative industries in the world. While we all know that the ones making the most money out of sports are gambling sites and big brands like Nike and Adidas, top athletes themselves are also paid exorbitant amounts of money. In this video, we're discussing just that, which athletes The most.
Jordan ama ticareti sayılıyor mu ki?
So let's get into the highest paid athletes according to Forbes since 1990.
O sayılmıyordur ya inşallah. Yoksa Ronaldo'nun boxer'larda satmıştır.
Ha, bu olabilir.
Starting off in the era of boxing and Formula One, with the one who's known as the baddest man on the planet, Mike Tyson himself.
Formula 1'ciler de var abi.
Formulacılar da var.
Boxing has always been one of the sports with the highest payouts for athletes, especially considering that only two athletes are fighting each other at a time. But Mike Tyson wasn't just any boxer. He also wasn't just any He was the most chaotic heavyweight champion boxing had seen at the time.
NBA'de çok uçuk değil ya rakamlar.
He would trash talk constantly, all of his interviews would end in escalations.
Uçuk da yani.
He had a general bad boy image to himself, but most importantly, he was an incredible boxer.
Orada bir denge var ya.
Sports media absolutely adored Mike Tyson, because with him, getting an outlandish story that would attract eyes was as easy as a walk in the park. But more than that, Mike Tyson wasn't only famous
15 dakika izleyeceğiz mi bunu? Matematik şov yaptın ha. 2x aldım 30 dakikalık video. Bölü 2 mi yaptın? Ne yaptın?
Boxing world. Due to his collaboration with Nintendo on creating a game called Mike Tyson's
Sesi kapatıyorum. Kafa şey yaptı. Biz bunu kendimiz ilerleterek izlesek daha güzel olur. Gibi.
Kim abi? Holyfield diyor. En üstteki kim adam?
Ha, o kim?
Oğlum tanımıyorsunuz mu? Holyfield'ı.
Ben tanımıyorum.
Neci?
LOLcu.
<laughs>
<laughs> Bu Holyfield. Boksör boksör. Sağ altta boks. Görüyor musun? Boks maçını gösteriyor adamın. Aa, Jordan Geliyor.
Ha, tamam. Geldi da başı alır uzun bir süre.
94'lerdeyiz. Aa, Shaq geldi.
Shaq da iyi kazanmış. Ne kazanmış abi adam?
Mike Tyson geri döndü.
O nasıl bir geliş?
Yatırım aldı. Mike Tyson.
Schumacher.
Aha, Tiger Woods geliyor, Tiger. Schumacher geldi. Grant Hill geldi. Tiger Woods çıkıyor. Mike Tyson düştü. Oscar de la Hoya geldi.
Gelirler bayağı arttı. Schumacher.
Hepsi çıkıyor. Schumacher, Tiger Woods. Schumacher geldi. Tiger Woods ikinci. Mike Tyson düştü. O hani oğlum hiç futbolcu daha giremedi. Kamerayı çekeyim.
Futbolda sonundan
Ama Kevin Garnett girdi.
2004'ten falan sonra gelir ya herhalde futbol.
Kevin Garnett. Tiger Woods geçti abi. Kobe.
Aa, Kobe geldi. Kobe geldi.
Hala da öyle futbol demek ki futbol endüstrisinde
Allah Allah.
daha çok para. Ha, Beckham geldi. Reklam kampanyası.
Ha.
He, reklam kampanyalı. Saç kremi. Baksana Tiger Woods dedim bak neredesi?
Aa,
Muhammed Ali.
Mo Ali geldi.
Oo. Uçtu.
Tiger Woods kim abi? Golf mü oynuyor?
<laughs> Oğlum bak birincinin sağ alttaki görsel onun o kişi. Tamam. Onu gösteriyor en çok. Golfçü. 7,5 dakika izleyeceğiz mi bunu? Bakalım 7,5 dakikam kalmış.
<laughs>
Vallahi helal olsun biliyor musun? 15 dakika kalıyor videonun 15 dakikalı.
Şov var, şov.
Böyle 2 yapıyorsun değil mi oradan? 2x olduğumuz için. Ronaldinho bir girdi çıktı listeye. LeBron geldi.
Ya Federer'i biliyorum. Tenisçi.
Federer gelir birazdan. Federer gelir birazdan. Ha, Ronaldo geldi 2011'de.
Aa, Ronaldo geldi. Geldi bak bak.
Tamam.
Ambargo geliyor mu?
Geliyor bak şimdi gelişe bak.
Bak Mayweather geldi. Bak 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 bak.
Aa, Floyd'a bak.
Bu fena kazandı abi.
Messi bir geldi gitti.
Tiger artık delikleri mi tutturamıyor? Düşüyor.
<laughs>
Cristiano Ronaldo.
Birazdan daha var.
Ha, Avustralya açık başladı.
Futbol hala öyle şey değil.
2016-17 gibi.
Federer geliyor bekle.
Aynen öyle.
<laughs> Tiger Woods yine geldi. Federer gelir şimdi.
Bu adam 10 yıldır ne kazan?
Belki bir dönem geçmiş olabilir Federer. Cristiano Ronaldo geliyor.
Başladı.
Ronaldo geliyor. Ronaldo geliyor.
Messi geldi.
Floyd.
Floyd alır ya bence burayı.
O 85 milyon.
Tabii ya. Bunlar nasıl paralar ya.
Ne oldu? Transfer oldu.
Ronaldo geldi abi.
LeBron.
Real Madrid transferi.
Şimdi Ronaldo başlıyor.
Geliyor Ronaldo.
Arabistan'a gittiğinde bak neler yapacak Arabistan'a gidince.
Kazanacak Ronaldo.
Messi geliyor.
Messi geldi.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Birazdan Neymar gelecek.
Oha!
Oğlum Floyd para basıyor şu an.
Messi geldi. Ronaldo, Messi. Kevin Durant.
Bakıyor kim ya?
Makas çok açıldı abi takımlar arasında. Çok açıldı.
Kevin Durant. Bu ne harbi abi?
Cristiano Ronaldo boksa başlamış diyorlar.
<laughs> Ha düşüyor düşüyor.
Tenisçiler de girdi abi. Cristiano Ronaldo geldi 2016'da.
Aha.
O arkasından Messi geldi.
Ronaldo'nun seneleri başlıyor.
Ronaldo'nun dönemine girdik.
Mami yoksa.
Mami?
Geliyor mu lan iPad Pro?
Bugün bugün mü lan?
Ne iPad Pro'su?
Gelebilir lan bu arada eğer şeyle falan sayılıyorsa her şey.
Aa geliyor geliyor. Hadi bir Arabistan çabuk.
Aha McGregor geldi.
Haka Conor geldi. Mayweather de geldi.
Oğlum bu Floyd
Ne geliyor bu adam ya?
ne kazanmış lan o zaman?
Böyle 3-4 senede bir koyuyor gidiyor abi bu adam. Bu ne ya?
Geldi Neymar da geldi.
Neymar.
Geldi.
Neymar transfer parası.
Aha! Ne oldu?
Messi geldi. Ne oluyor 2019'da?
Dur dur dur. Arabistan geliyor dur dur.
Ronaldo alacak galiba ya. Federer.
Federer geldi abi. Messi, Neymar, Conor.
Aha.
Aha. 2020-2021'de Tayfur Bingöl geliyor diyorlar.
Prime zaman.
Doğru mu?
<laughs>
Yok ya.
Hadi yat aşağı artık ya McGregor.
Conor McGregor.
Birazdan ben bir iki sene
Hadi Khabib dövmedim bunu ya.
2023 gibi yatacak. Belki
Neymar bir geldi. Sakatlanır birazdan.
Messi de geldi.
Messi geldi. LeBron James. Antetokounmpo bir girdi. Tam patladı sene.
Ha Mbappe.
Ya Mbappe'den bir çocuk olmaz.
Cristiano Ronaldo.
O da hayvan gibi kazandı ya PSG'de falan.
Hadi geç Ronaldo hadi.
Ronaldo geçti.
Çok yakın abi.
Aha geçti.
Aa geliyor geliyor geliyor.
Arabistan mı yaptı? El Nasır diyor.
Geldi El Nasır geldi Ronaldo. Bir de YouTube kanalı açacak şimdi.
Nasıl geldi?
Mbappe.
Arabistan'da makası açıldı.
Oha.
Mami geliyor lan.
Geldi iPad Pro geldi abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım.
Hayırlı olsun.
Vallahi hayırlı olsun.
Kimle girdin iddiaya? Hayırlı uğurlu olsun iPad Pro'nun sonunda. Sonunda.
Yani.
Kazanmışsın.
Bak adam da sevindi Mami kazandım diye böyle.
Ben de senin adına sevindim abi. Öde Froş.
<laughs> Yok, evet.
Nasıl bir mikrofon ya?
Mami hayırlı olsun harbiden.
Masum nerede?
Hayırlı olsun, inşallah birileri alır.
İnşallah diyelim ya valla çok güzel olur. Evde oynarız. Güzel olur. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.